Ekran kartı mininginden sonra şimdi yeni bir mining başlıyor. Hatta bunu şöyle söylüyorlar piyasada. Hard disk üzerinden mining yapılıyor diye ama işin aslı öyle değilmiş. Sadece hard disk üzerinden değil, hard disk, RAM ve işlemcilerin kombinasyonuyla yapılan bir mining sistemi. Sanırım farklı bir sistem kullanıyor. Abi böyle bir şey olabilir mi? Bittik ya, ben sana söyleyeyim yani.
Ya şöyle bir şey var.
Yani fiyatlar artıyor.
Bak şöyle bir şey var. Sistem şöyle çalışıyor. Sistem şöyle çalışıyor. Bağladığın interneti büyük olasılıkla kilitliyor. Neden? on çekirdekli, on iki çekirdekli, en az dört çekirdekli istiyor. Yani bu saatten sonra normal ve anormal işlemci çok zor ve pahalanacak. Artı otuz iki gigabayt RAM, bir terabaytlık M iki SATA'nın üzerinden geçerse çok daha iyi verim alıyormuş ki bizim insanlarımız öyle yapar.
Yani
Bir de sekiz altı terabayt, dört terabayt ne kadar veri varsa atıyorum.
evet. Şey terabayt derken nasıl bir terabayt? İçeride bir yerde depo mu etmen gerekiyor onları?
İşte hard disk işte atıyorum on tane sekiz terabayt aldın, seksen terabayt yapıyor. Bunu da sistem neymiş? Şöyle bir şey. iki yüz gigabayt iki yüz gigabayt veyahut da yüz gigabayt yüz gigabayt öyle çekebiliyormuşsun. Abi sana sürekli download ediyor hard diskine. Depolanıyor.
Evet.
Birinci hard disk doldu mu? İkinci hard diske geçiyor. Bu birinci hard diskteki depolama bitiyor ya.
Evet.
Bittikten sonra abi bu içindeki depolama alanı para kazandırıyor artık.
İşliyor.
Birinci bitti, ikinci, ikinci bitti, üçüncü, üç. İşte kaç tane artık varsa en son bitti ya tamamen hard disklerin tamamen doldu.
Peki sonra onu, onu atıyor mu tekrar? Upload mu yapıyor?
İşte bundan sonra sürekli upload yapıyor veyahut da veri, veri, veri yenilendiyse download ediyor.
Ama tabii bu bu bir kere bir kere olmuyor. Sürekli bunun sürekliliği oluyor. Yani belli bir içeri giriyor, içeride doluyor depo.
yedi yirmi dört, yedi yirmi dört.
O depoda işleniyor. Buffer gibi yani şey yapıyor belli bir şeyden.
Aynen öyle, aynen, aynen.
Bir taraftan boşaltırken yenisini hep almaya devam ediyor. O bütün verileri kullanıyor.
Aynen.
Abi ya arkadaşlar sıkıntılı bir döneme giriyoruz yani sıkıntılı.
Abi bak ya bu işin gerçekten suyu çıktı ya. Ya şu, şu saatten sonra bak elinizdeki bilgisayarların yemin ediyorum kıymetini bilin. Bu parça bulamayacaksınız ya. İki haftadır, bir, bir buçuk haftadır falan. Ya diyorum bu işlemciler, bu RAM'ler niye bu kadar artıyor bir anda? Hard disk yok ya bak. Ortalıkta hard disk yok. sekiz terabayt, altı terabayt, dört terabayt hard disk yok.
Evet.
M iki SATA'lar zaten şu anda kara borsaya düşmüş gibi bir şey yani.
Baya baya ciddi bir sıkıntı. Kardeşim ona göre size şunu yapın bunu yapın demeyiz. Tavsiye değil yani. Alım tavsiyesi değildir ama abilik tavsiyesidir. Biz bunları ekran kartını yaşadık. Şu an ekran kartı bulmak mümkün değil. üç bin liralık ekran kartı oldu on iki bin lira. on iki bin liralık olan da gitti otuz, otuz iki, otuz üç bin lira oldu. Bu yani şu demek. M ikiler, S S D'ler, RAM'ler, işlemciler patlayacak demek. Fiyatları patlayacak demek. Öyle görünüyor şu anda görünen o.
Öyle böyle patlamayacak yani. Öyle böyle patlamayacak. Ya patlamasını geç.
Yani ben
Aynı fiyattan olsa bile bulamayacaksın. Çünkü herkes stoğunu yapacak artık. Ekran kartlarında nasıl para kazandı insanlar? Onun tadını aldılar. Şimdi ne anakart, ne işlemci, ne M iki SATA'lar kalacak piyasada. Hepsini çekecekler kara borsaya.
ya işin sıkıntısı şey yani bir şeyin bir parçanın Allah korusun arızalansa yandın yani.
Yandın bulamazsın abi, yok. Cidden bulamazsın ya, yerine koyacak bir parça ha, bulursun. Şu önümüzdeki Ethereum o ekran kartıyla kazılım ne zaman hani genişledi?
Herkesin bilgisi oldu. O zaman suyu çıktı.
Evet.
Bunun da en fazla bir ayı var. En fazla bir ayı var.
Çünkü ben bunlar şu anda konuşulmaya konuşulmaya başlandı.
Bir ay sonra patlayacak yani bu.
Şu anda sadece yani sivil halk dediğimiz var yani bu işlerin peşinden koşturan adamlar değil de onlar zaten şu anda patlatıyorlar da. Bizim gibi daha yeni sizin aranızdan duyanlar falan yapıyor ya işte onlar daha uyanmadı. Daha bu konuda çok bilgisi olmayanlar uyanmadı. Şans eseri bir bilgisayarcıya gittim. Muhabbet konu açıldı. O abi işte böyle H D D olayını patlatıyorlar şu anda. Çok dikkat et. Hard disklerle başladılar şu anda yapmaya. Bir iki gündür çok ciddi konuşuluyor piyasada dendi. Bu yayılır. Bilgisayar alma düşünceniz varsa bunu yapın. Bu arada X-Parker kardeşim demiş ki P S dört Pro'yu satıp M iki dokuz yüz seksen Pro S S D alsam sence ne yapayım diyor. Ben tekrar söylüyorum arkadaşlar. Asla satış tavsiyesi ya da alış tavsiyesi vermiyorum. Ama bence mantıklı çok gelmedi değil mi Gökhan? Yani PlayStation dört Pro'yu satıp tek başına M iki dokuz yüz seksen Pro almanın şeyi var mı? Yok, almayın arkadaşlar, öyle şeye girmeyin.
Yok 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 sakın öyle bir şey yok canım.
O elektronik cihazına sahip çıkın arkadaşlar. PlayStation dört Pro çok güzel bir konsol. Ben bunu her zaman söylüyorum. Ben yayıncı olmasam PlayStation beş için tekrar söylüyorum. Acele etmezdim eğer Pro'nuz varsa. PlayStation dört Pro'nuz mevcut var diyelim. Zorlamayın arkadaşlar. Ha dersin ki abi bende para çok. Ben hiç sıkıntı yok. Ben PlayStation dört dursun yani. Yatırım yapmama gerek yok dersen o zaman sen bilirsin tabii.
Discord'da bir tane resim gönderiyorum. Bu hard disk bir hafta önce bir buçukla bir sekiz yüz arası bir şeydi. Şu anki fiyatına bakın. bir yedi yüz elli, bir sekiz yüz, hadi iki bin lira olsun bak. Taş çatlasın iki bin lira olsun.
Bir dakika ya.
Şu anki fiyatına bakar mısın?
Abi bu normal hard disk bu.
Bu normal hard disk, düşün.
Evet. Evet.
iki yüz gigabayt, iki yüz gigabayt veri atacak içine. Bir de sen şimdi M ikileri düşün. Bak bu normal hard disk sekiz terabayt, bunun içine veri toplayacak herif. Kaç para? üç bin dört yüz seksen dokuz lira. Ya bu böyle bir şey, böyle bir şey olur mu ya?
Abi ben şu anda şaşırdım arkadaşlar. üç bin beş yüz liraya sekiz terabayt normal bir hard disk olamaz. Olamaz arkadaşlar, olamaz diyorum bakın. Çünkü external yani dört.
Ya şundan iki tane aldın. Böldüm lafını. Şundan iki tane alsan bir tane PlayStation parası yapıyor ya. Abi böyle bir saçmalık var mı artık?
Evet evet.
Yeter de.
dört terabayt ben geçen yani bu olaylar patlamadan önce dört terabayt external hard disk çok komik bir fiyattı arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir? Hem o e, bir de external'ın biliyorsunuz ekstra dış kablosu var, paketleri var, zartı var, zurtu var. Bu şu anda tamamen internal bildiğiniz hard disk. Safkan bir hard disk sekiz terabayt Seagate'in Iron Wolf adında yedi bin iki yüz R P M, R P M güzel. Ama yani üç bin beş yüz lira da inanılmaz bir fiyat. Nereye gidiyoruz?
Abi zaten şu anda ekran kartıyla alakalı büyük bir sıkıntı var.
Evet.
Çok büyük sıkıntı var bak. Ekran kartı alamıyor insanlar ya. Şu anda üç bin seksenin değeri abi sekiz bin lira, yedi buçuk sekiz, hadi sekiz buçuk olsun. Ya yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı bin liralara satılıyor ya.
Zaten öyle de demişlerdi.
Şu anda üç bin, şu an üç bin doksan otuz dokuz bin lira bak. üç bin doksan otuz dokuz bin lira. Ben P C tarafını her zaman savunurdum bak. Sen de bunu biliyorsun. Ben P C tarafını her zaman savunurdum.
Evet evet.
Ama artık öyle bir duruma geldi ki şu anda bir tane üç bin doksan kart alsan bak bunun yerine bir tane PlayStation beş alıyorsun. iki tane kol alıyorsun ve yaklaşık yirmi tane oyun alıyorsun ki seni bu üç sene götürür.
Yani bu çok uç noktada bir, yani hele ki şöyle Bevpit hoş geldin. Hele ki şöyle bir pandemi döneminde bu çok büyük bir darbe. Oyuncular için çok büyük bir darbe. Bizim için çok zor ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani hiç hiç hoşuma gitmedi. Bakalım neler olacak.
Ben bundan sonra ben sana şunu söyleyeyim. Bak ben çok ciddi söylüyorum. Bu saatten sonra ben kesinlikle ve kesinlikle P C G'dim. Ama bu saatten sonra yemin ediyorum sana bilgisayar arıza yaptı, bir şey oldu mu? Ben kesinlikle bilgisayara parça almam. Kesinlikle almam.
Tamamen ihtiyaç amaçlı. Yani içine fotoğraflarını biriktir.
Aynen. Aynen öyle.
Maillerine gir.
Aynen.
Evet, biraz or- oraya doğru gidiyoruz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ben bu bilgisayarı tutarım elimde. PlayStation beşten devam. Çatır çatır oynuyorum abi. Ha diyeceksin ki abi oyun fiyatları pahalı.
Bak ben hayatımda
Pahalı da bunlar da abi bunlar uçtu artık. Bunlar kafayı yedi yani. Bu böyle bir fiyat yok. Bilgisayar parçası fiyatı yok. Saçmaladı arkadaşlar. Olmaz yani böyle.
bak ben yemin ediyorum şu haberlerden sonra ki bunu ben bayağıdır takip, yani bir haftadır takip ediyordum. En son şimdi bu duruma geldi, sizle paylaşayım dedim. Biliyorsun beni, ben hayatta joystick'i sevmem, imkanı yok. Ama şu anda bak bilgisayarı ben bilgisayarda Resident Evil'ı joystick'le oynuyorum. Alışmak için bak. Artık bilgisayar tarafı bitti bitti.
Bu adam diyordum ki hayatta P C bırakmaz. Yani bak diyor ki artık ben bıktım diyor Hakan. PlayStation beşi alacağım, başlarım artık diyor.
Yok yok.
Böyle uğraşamayacağım. Çoluğumun çocuğunun rızkını veremeyeceğim diyor. Ben de aynı şekilde diyorum. Ben de abi bundan sonra para kaçırmam yani bilgisayara. Şey yaparım.
Abi kalkıp da kusura bakma ben üç bin
Sırf yayın yayın için alırım, tutarım. Başka da değil yani. Daha fazlası değil.
şu an benim ekran kartım gene idare ediyor beni ama atıyorum bir sene sonra bu bir sene bir buçuk sene sonra çıkacak oyunları sen bu bilgisayarda oynayamayacaksın ya.
Evet.
Ne isteyecek senden? Atıyorum üç bin seksen Ti isteyecek, üç bin doksan Ti isteyecek veyahut da R T X değil V T X teknolojisi gel diyecek. Ekran kartını değiştir oynayamıyorsun diyecek. Bak hangi oyunda o?
Şey Metro, Metro'nun Metro şu anda
Ee, Metro. Onda mesela R T X kartınız varsa indirin oynayın diyor. Böyle bir saçmalık var mı ya?
yeni, evet arkadaşlar Metro, Metro'nun gelişmiş versiyonu çıktı biliyorsunuz yeni Metro Exodus'un. Adam diyor ki bakın G T X kartlarla oynayamıyorsunuz. Bunun aynısı yakında R T X'ler için söyleyecekler. R T X kartta oynanamayacak diyecekler. P C oyunculuğu bitiyor arkadaşlar.
Ya yok abi.
Artık P C oyunculuğu bitiyor. Bunu bilin.
Şey bak şu saatten sonra hani gene tamam Türkiye şartlarında yine pahalı PlayStation oyunları ama mantıklı düşünürsen bir oyun bilgisayarı toplayacaksın. altmış ile doksan bin lira arasında anca bilgisayar toplarsın oyun için ama öteki tarafta tamamen taş çatlasın on bin liraya full set aldığım bir sistem var. Ya beş yüz lira altı yüz lira da veririm kardeşim oyuna. En sevdiğim oyunları onda oynarım, ne yapayım?
Evet. Şimdi kardeşim bu arada ben biliyorsunuz PlayStation beşi hani birebir deneyimliyorum ve oynuyorum. Ve oyun deneyim var. Bu makinenin verdiği performansı. Bakın benim altımdaki bilgisayar yani şu anda kasasında kullandığım bilgisayar. Ben geçen seneki aldığım fiyattan bahsediyorum. Geçen seneki aldığım fiyatlar otuz kırk bin lira gelen bir sistem var altımda. Şu anda belki elli altmış yetmiş bin lira bir sistem. Ama bu şey olmuyor abi, olmuyor.
yetmişten aşağı yapamazsın o makineyi.
Yani PlayStation beş gibi bir safkan oyun gibi olmuyor yani, olmuyor. Konsoldan devam edeceğiz gibi görünüyor. E, bu arada
Bak ben bugün baktım. Sadece bir işlemci, anakart ve kasa. Bak üç parça. on iki bin lira. Bunun içinde RAM yok. Ekran kartı yok. Power'ı yok. M iki SATA'sı yok. Hiçbir şey yok.
sadece kuru ana iskeleti şey mainboard var içinde, başka bir şey yok.
on iki bin lira bak. on iki bin lira.
Sen otuz bin lira bir karta, bir tane ekran kartına verir misin şu anda?
Yok yok abi, yani öyle bir şey yok.
Paran olsa ya, hadi paran da var diyelim. O, e, yüz bin lira paran var.
Ya biraz da insanın zoruna gidiyor yani.
Abi otuz bin lira yazık ya.
Yani arkadaşlar bazen küçük bir şey görüyorsunuz. Almak istiyorsunuz, satın almak istiyorsunuz. Küçük bir şeyden bahsediyorum. Bu bir kot pantolon da olabilir, tamam mı? Bu hafta yetmiş lira olan bir şeyi eminsiniz ama onun yetmiş liraya satıldığında o adamın kar edeceğini biliyorsunuz. Sonra üç gün sonra yeni sezonu geliyor ama aynı ürünün sadece iki bin yirmi birde geleni birden yüz yetmiş liraya çıkıyor. İşte o zaman içiniz el vermez. Paranız var aslında, yüz yetmiş liraya alabilirsiniz. İşte bu da biraz da ona geliyor. Bir şeyin hakkını verdiğini düşünmezseniz içinizden hiçbir şey gelmez. Soğur gidersiniz o işten. Evet, e, Halil Doğan kardeşimiz diyor. Şimdi bizim elimizde tek kullandığımız bilgisayar var. Satmak mı zorundayız? Hayır arkadaşlar, satmak zorunda değilsiniz. Tam tersi sahip çıkmak zorundasınız. Yani satmayın arkadaşlar, satmayın.
Aynen öyle.
Satmayın, en kötü
Akşamları, akşamları prizden çıkartın mesela. Ben artık öyle yapacağım.
yani artık ö-, ömrünü uzatabilmek için, e, ömrünü uzatabilmek için bırakın power supplies'lar bile ne pahalanabilir yani.
Çünkü bir ters akım gelir biter yani işi.
Bir şeylere bağlarlarsa onlar artık bence onlarla ilgili yeni bir sistem yapacaklar diye düşünüyorum. Yine hani bir üstü hepsine kasa uğraşamazlar. Alacaklar mainboardları abi, böyle yeni bir düzenek kuracaklar. Pırıl pırıl dönecek onlar. Ya da tek bir sistem üzerine aslında, ha pardon, anakartın üstüne çoklu hard disk bağlanabiliyor. Hatta bu daha bile ne karlı.
Tabii canım. sekiz sekiz tane dokuz tane bağlanabiliyor yani.
Tek an, tek Evet. Ka- Doğru.
on iki tane bağlananlar var.
Uzat kabloyu, yapıştır, geç git. Hem o kadar ısınmayacaktır da. Ekran kartları gibi çok enerji de harcamayacak.
Ekran kartı ekran kartı gibi değil.
Hoş, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ee, bak bu sistemi çalıştırabilmen için bir kere M iki SATA mecbur. E, buna koyacağın anakart olacak. E, işlemci olacak en az on çekirdek. Ha, en az dört çekirdek diyorlar ama dört çekirdek ve on çekirdek arası, on iki çekirdek arası C P U'lar zaten aldı başını gidiyor şu anda. E, bunu koydun, çalıştırdın. E, ve güzel de para kazandırıyor Meret.
Evet, bin iki yüz T L laptop aldım. Şimdi üç bin olmuş. Olur abi, olur. Daha da artar.
Biz yine bir şekilde alıp bir şeyleri bir yerlere koyabiliyoruz. Hani bir şey yapabiliyoruz. Ya kardeşim ya düşünsene, asgari ücreti geç. beş bin lira altı bin lira maaş alsan dahi geçinemezsin ya.
Geçinelim. Hele bir de kira ödüyorsan bitmişsin abi, patlamışsın yani.
Ya ihtimalin yok abi, ihtimalin yok.
Evet. Bak bunlar bizim hayatta geçinebilmemiz için gereken şeylerden bahsediyorum. Siz genç kardeşlerimiz, sizlerden bahsediyorum. Siz nasıl abi, sizin keyfiniz yok mu abi? Siz oyun oynamayacak mısınız? Yani zaten eve kapanmışız. Bu çocuklar ne yapacak? Kafayı mı yiyecekler yani?
Yani kısacası bilgisayar toplayacak kişiler, yani şu saatten sonra ne toplarsanız kar. Çünkü bundan bir iki ay sonra büyük ihtimalle hard disk bulamayacaksınız.
Evet.
Hadi hard diski buldun, işlemciyi bulamayacağım veya da pahalı bulacaksın. Ben bu işin ekmeğini, yani ben bu işten ekmek kazanıyorum. Düşünün, ben P C diye bu saatten sonra oyun oynamak için bir tane parça takmam. Bitti. PlayStation'da oyunlar ne kadar pahalı olursa olsun abicim, hiç önemli değil.
Bilgisayarınız varsa sahip çıkın. Elektronik cihazlarınıza sahip çıkın. Kullanmadığınız zaman onları yıpratmayın. Fişten çekin, çıkartın. Tozunu alın. <laughs> Değerini bilin diyorum.
Başka da bir şey demiyorum ama tekrar söylediğimiz gibi ekran kartlarından sonra artık ana işlemciler, RAM'ler ve özellikle hard disk üzerinden, datalar üzerinden yapılan yeni madencilik sistemi başladı. Bu konuda bir patlama bekliyoruz. Bilgisayar alacak kardeşlerim bir an önce piyasa uyanmadan elini çabuk tutsun. Alacağını alsın. Hani hiç ekran kartı fabrikaları yapılacak, fiyatlar düşecek. Bunları geçin arkadaşlar. Öyle.
Allah kafanızı şişirdik ama bu e, bilgiyi de paylaşalım dedim.
Yok yani bunu konuşmamız lazımdı. Kardeşim bunu da tekrar bizi değer verip dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Böyle de tabii ki önemli konuları da zaten gündeme getiriyoruz.